Evlerimizi güzelleştiren bitkiler yalnızca dekoratif unsurlar değil, aynı zamanda sağlığımız için de büyük faydalar sağlıyor. Öyle ki doğru bitkileri seçerek stres seviyemizi azaltabilir, havamızı temizleyebilir ve daha iyi bir uyku çekebiliriz. İşte evde mutluluğun anahtarı olan o bitkiler.
Seviyorum, evde iyi bir enerji yaratıyorlar.
Menekşelerim var benim. Konuşuyorum onlarla ben.
Cam önü, balkon, teras, evin en güzel köşelerini mis gibi kokularıyla, güzel görüntüleriyle onlar süslüyor.
Saksı çiçekleri yaşayan çiçekler olduğu için daha bağlılık oluyor.
Ancak onların görüntüden öte sağlığa faydaları da var. Evde mutluluğun sırrı bu bitkilerde.
Bunlar cipso. Her rengi var fakat aralarındaki en değerlisi lavanta. Uyku kalitesini arttırır, stresi azaltır.
Uzmanlar uykusuzluk, anksiyete ve depresyon belirtilerini hafifletmek için lavantayı yatak odasında bulundurmayı öneriyor.
Evinizin enerjisini yükseltmek istiyorsanız antoryum. Antoryum çiçeği her daim açan bir çiçek, salon çiçeği ve hanımlara bunu tavsiye ediyoruz.
Ben de Sakarya'da çiçekçiyim. En çok orkide gidiyor. İstanbul'dan orkide almaya geldim.
Orkideler zarif görünümleriyle dekorasyona şıklık katıyor. Ancak sadece görünümleriyle değil, aynı zamanda rahatlatıcı etkileriyle de öne çıkıyor. Bu yönüyle geleneksel tıpta da sıkça kullanılıyor.
Ben evimin böyle daha temiz kokmasını, mis gibi kokmasını istiyorum diyorlarsa hemen biz buz pati çiçeğini öneriyoruz. Buz pati çiçeği de beyaz beyaz böyle gördüğünüz gibi çok tatlış bir şekilde açıyorlar. Evin de havasını değiştiriyorlar bunlar. Mis gibi oluyor, oksijen veriyor.
Aloe vera cilt yanıkları ve yanıklar için yaygın olarak kullanılan bir bitki. Aynı zamanda evin havasındaki kimyasal maddeleri filtreleyerek ortamın daha temiz olmasını sağlıyor.